Sevgili izleyenlerimiz, günümüzde çok fazla rastlamıyoruz ama yörük kültüründe çok önemli yeri olan tuluğu sizlere yapılışını anlatacağız. Hep duyuyoruz yayık ayranlar tuluklarda olur. Onların nasıl yapıldığını ve daha sonra o lezzetin nerelerden nasıl geldiğini kim anlatacak? Mustafa abinin kıymetli eşi Döndü Hanım anlatacak.
Biz şimdi davarımızı kestik, yüzdük. Ondan geri deriyi sıcak kana tuzlamadan çoraladık. Çoraladık iki üç gün.
Çoralamak ne demek onu da anlatalım.
Bulamaçlarız ununa.
Undan bulamaç yapıp e, deriye sürüyorsunuz.
Evet, içine. Derinin iç kısmına
Neden bunu sürüyorsunuz deriye e, unu? Unun buradaki şey tüyünü, tüyünü yolabilmek için.
tüyünü. Tüyünü hamlatmak için. Yola, yolabilmek için. Çoraladık. üç dört gün bekletiyoruz biz bunu. Ondan kere olunca bunu yolarız. Hemen bak mesela şu oldu. Ben bunu yolarız, bembeyaz kalır bu. Bayağı bir yolarız. Biraz önce de almıştım. Şimdi de aynı şu, şu renge alır bu. Yani bayağı bir şey deriz öyle yolunur bu.
Bu keçi derisi değil mi?
Keçi derisi. Bunu tamamen yolarız. Bıçağına da adam akıllı sıyırız hiç tüyü kalmayasa. Tulu ondan kere kızıl kabuk deriz. Mavru deriz aslında.
Nedir bunlar? Kızıl kabuk ve mavru dediğimiz şeyler efendim.
Çam ağacının mavru kabuğu yani. Kabuğuna biz mavru deriz. Onu adam akıllı ezeriz, sürteriz un gibi. Onu kaynatırız. Kaynattıktan sonra soğur. Soğuduktan sonra bu beyazlattığımız ak deriyi içine bastırırız. iki üç gün bekler, kızarır, tuluk haline gelir. iki üç gün yani tepserdiriz, tekrar tuzlarız onu. Tekrar o kabuğuna sürtük, un gibi kabuğuna üstüne sürteriz, içine atarız.
Efendim üç gün boyunca mavrunun içinde bekletilen tuluk şu an asılacak ve bundan sonrasını Döndü bacımız bize anlatacak.
Mavruya yatırmıştık. Üç gün bekledi. Üç gün, dört gün ya da bir hafta bekleyebilir. Çıkardık, yıkadık. Sonra diktik. Boynunu, kollarını, bucakları deriz ona ya. Bucaklarını diktik. Tuluk vazifesine şimdi ayarını aldı artık bu. Onu derinin kenarından, ağzının ya da kenarlarından çıkarız, sırım derler. Sırımına bunu aynı kendi şeyinden dikiş yaparız. Çift dikiş, sızdırmaması için.
Kendi derisinden dikiş ipliği yapıyorsunuz.
Kendi derisinden dikiş ipliği yapıyor. Sırım derler. Ha işte şöyle. Onu diktik su sızdırmasın diye tekrar bucaklarını da diktik. Bu hindi tuluk ayarını aldı artık. Tabii dışını da gene mavruladık, içini tuzladık. Tamamen pişirdik artık biz bunu. Demin ki yolduğumuz kıllı yüzü burası. Ya hindi yayma kıvamına geldi artık. Hindi kurup yayımızı yayabiliriz. Üç tane bir çatmamız olacak. Tabii bucaklarından şeylerinden bağlayacağız ya, onun için böyle bir çatma yapıyoruz. Daha yerinde nerede bulacaksın bir bağlanacak yeri? Ağaçtan falan bir çatma yapıp yapıyoruz. Aynen böyle yıkıyoruz, içini çalkıyoruz artık. Yayık makinemizi kuracağız deriden. <laughs> E, olacak galiba tuluğun çarpılmaz mı olur? Altına taş maş değmesin diye altına öyle bir şeyler attık.
Delinmemesi için değil mi?
Delinmemesi.
Bunu nasıl koruruz? Neden, nasıl korumamız gerekiyor?
Bunu yayığımızı yaydığımızda yıkarız, tepserir. Tepserdikten kere alırız onu. Tuzlarız, içine tuz. Dışına da mavruyu süreriz. Tam öyle elimizine kına gibi. Geçeriz yani kına gibi olduktan kere. Kurudu mu dürer büker tuzlarız. Bir yazmayı gibi bir şeye sararız. Kurur, çuvalımıza katarız. Devam. Lazım oldu mu çıkarız, suya ıslarız. Tekrar faaliyete geçer. Devam ederiz yani öyle. Çatmaya şeyin deri tuluğumuzu bağladık. Koyun yoğurdumuzu döküp yayacağız artık. Altından çıkarma yeni ya.
Tuluğumuzun içerisine yoğurdumuzu döktük, koyun yoğurdumuzu. Şimdi çırpmaya başlayacağız. Bir şeyimizi aldık elimize. Neden yapılır? Hangi ağaçtan yapılır bir şey?
Şimşirden yapılır genellikle.
Daha dayanıklı olduğu için herhalde değil mi?
Ha, tabii sağlam olması için şimşirden yapılır.
Evet, bu delikler.
Delikleri daha iyi köpürdüp karıştırması için, daha iyi karıştırması için böyle bir delikli bir şeyimiz var. Şöyle yayarız. Böyle. Böyle yayarız.
Evet, e, zor bir iş. Ne kadar devam ediyoruz buna efendim?
Yarım saat, bir saat. Bazı olmadı mı iki saat falan uğraşırız. Olunca da yayığımızı helkemize, çomçayına alırız.
Evet, çomçamız burada.
Çomçamız da burada.
Yağını alıyoruz değil mi efendim?
Yağını alırız şöyle.
Evet, çömçeyle aldığımız, serken için aldığımız yağı tereyağı yapıyorlar.
Sen de bu işi bayağı beceriyorsun yani, yapabileceğin.
Yapıyor mu? Oluyor mu?
Ama güzel oluyor.
Gerçi biz sadece soğuk soğuk içme kısmında e, oluyoruz sevgili izleyenlerimiz. Biz de azıcık emek verelim dedik. Böyle gönül rahatlığıyla o ayranı içmek istiyoruz o yüzden. Azıcık ben çalışayım.
Efendim elimizde yine bir e, tuluğumuz var. E, Bu tuluğun ne tuluğu olduğunu soracağız öncelikle Torunoğlu Mustafa abi.
Bu su tuluğu. Şimdi bunu da yine aynı davarı keseriz. Aynı mavruya yatırırız. Yani bulamaca yatırırız. Ondan sonra mavruya yatırırız. Yatırdıktan sonra bu biraz su tuluğu olduğu için biraz inceliği vardır. Bu bir ayda iki ayda falan ancak eğileriz. En son palamuta yatırırız bunu. Palamuta yatırdıktan sonra bu eğilendikten sonra bunu dikeriz. İki kat böyle kendi sırımıyla diktikten sonra bu su tuluğu olur. Bizim su tuluğumuz olmazsa olmazlarımızdandır. Yörüğün. Su tuluğu, suyu tulukta taşırız. Bekmezi tulukta taşırız. Yani her şeyimiz tuluktur bizim. Şimdi su tuluğumuz Allah izin verirse şimdi kuyudan su çekeceğiz, dolduracağız. Ondan sonra çadırımıza götüreceğiz.
Tamam. O zaman şimdi hemen kuyudan suyumuzu alalım bakalım.
Az olsun, o, o doğru, doğru. Yani bir tabanı bir tuluktur ya, bayağı da su alır yani içi. Eskiden e, bidon yok. Destiyle taşısak desti kırılır tabii. Deveye sarıyoruz. Bizim işimiz deveyle göçüp konduğumuz için. Bunun suyunu boşaltırsın. Bir poşete, bir çabada sararsın buna, yani alır gidersin. Taşıması kolay olduğu için.
Lezzeti nasıldır diye.
Lezzetine diyecek bir şey yoktur.
O kadar sağ.
Aynı bir çam kökünden geçmiş gibi. Lezzeti gayetini iyidir bak. Şifa gibi iç. Gayetini soğuk tutar.
Bir su tuluğu kaç sene kullanırsınız?
Bir su tuluğunu ömrü ne kadardır?
Ömrü ne kadardır?
iki üç sene kullanırız. İyi bakarsak iki üç sene yani. Hem de şunu bunu doldurduğumuzda bunu iple yükleniriz biz. Anam çok yüklenirdi bu gölün kenarına yüklenirdik. Bunu buradan yüklenir götürür koyarsın orada. Buradan bunun şeyi var. Doldurdum, orada göstereceğim ben size. Bunu arada bir e, palamuta yatırırız.
Düzenli olarak bunu yapmak zorundayız.
Düzenli olarak yapmak zorundayız. Yani üç beş güne bir palamuta yatırırız. Yatırmasak da devamlı su tuluğumuz çift olur zaten bizim. Devam. Neden çift olur? Biri bitmeden birini getiririz. Biri bitmeden birini veyahut ki eşeğe sararız. Bir yüzüne birini, bir yüzüne birini sararız.
Soğuk tutar mı suyu?
Soğuk tutar.
Soğuk tutar.
Üzerine bir keçe örteriz, soğuk tutar. Keçeyle beraber soğuk tutar, evet.
Evet, e, tuluğumuza suyumuzu doldurduk. Şimdi ölük mü diyoruz, ne diyoruz buna?
Evet, e, bucak deriz buna. Davarın ayak, davardan derisinden yapılan ya.
Bucak. Ha?
Bu, ha, bu tuluğumuzun bucağı burası. Fakat burasını dikmişiz, burasında yani suyu, içecek suyu buradan doldurmak için bunu açacağız şimdi. Şimdi e, içeceğimizde bucağını çizdik. Bu şekilde akıtırız tasımıza. Ondan sonra ihtiyacımıza da suyu aldık mı tekrar bu tuluğumuzu böyle yine de aynı sırımıyla bağlarız. Böyle bak.